Bugün Ibis Paint'te resim çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle, bu benim önceki resimlerim. Biraz yarım yamalak olanlar da var tabi. Neyse, şurada bunu yarım bırakmışım. Düzenle diyelim. Üf, basılmıyor. Heh. Evet. Bunu nasıl yapalım? Mesela emo kızlar olur ya, öyle bir şey yapalım. Evet. Um, şöyle el şeyleri yapmayı planlıyorum böyle. Ay. Elleri böyle yaparlar ya. Öyle bir şey yapacağım. Şuradan rengimizi siyah seçelim bence. Şöyle ince. Var, sanki sargı sarılmış gibi yapacağım.
Atmaca bülbülü, bülbülü nerede gör?
Ya ben bunu bir de şöyle yapacağım galiba. Heh, aynen. Bir şey, bunun rengi mi değişti lan?
Hayır.
Evet, rengi değişmiş niyeyse. Ne hayır diyenler, rengi değişmiş işte.
Hayır. Hayır.
Bak, rengini değiştirmişim yanlışlıkla. Bakar mısın, farkı görmüyor musun? Kör mü gözleri?
Evet, orada varmış.
Gördün mü?
Görmedim şu an.
Kötü oluyor ya. Ben bunu tekrardan başlayayım.
Kalmış.
İlk önce bununla üstünden geçeceğim şöyle. Tüh, yanlış oldu. Hı. Sonra da kenarlarını şey yaparım, silerim.
Ay, onun elinde kan mı akmış?
Yo.
Kan akmış gibi.
Resim çiziyorum B F.
Di. Nasıl geçsin be?
Öf ya.
Tişört mü lan?
Kolluk yapıyorum. Ne boyayayım? No, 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 no.
Taşıydın taşıydın.
Ay, silindi. Taşırınca silinebiliyor, merak etme. Şunu şuraya kadar. Ya siliniyor.
Taşıdım.
Ya tamam, sileceğim dedim ya. Deli ya. Oy.
Ne yaptın?
Fazla büyük. Hmm. Şunu şuradan şöyle bir yapayım.
Oy. Bak böyle üstünden geçiyorum. Böyle oldu.
Bül, bülbül ile atmaca.
Ee, yani böyle oldu. Şöyle geçtim. Birazcık da kenarlarını falan da sildim.
Aşağıdaki cümleleri...
Böyle elini bununla, bu renkle çektim ama sanki pek güzel olmadı gibi. Sildim valla. Neyse Efe.
Hı.
Böyle açık kıyafet yapacağım ama şunu şöyle.
Sen kapalısın.
Ben kapalıyım diye şey mi yapmam gerekiyor Efe?
Evet.
Ee, neyse şöyle şey yapalım.
Tamam.
Bunu böyle yapalım o zaman. Da böyle askıdaymış gibi yapalım. Olur mu? Ha? Böyle omzundan düşüyormuş gibi. Evet şöyle ten rengini alalım şuradan.
<coughs> Yukarıdaki görsellerden tam anlamları sözcük çifti hangisidir?
Bence iyi ya. Bir de renginde siyah şey yapalım.
Yukarıda.
Ha. Nerede böyle beyaz le şeyle yapalım.
Bu.
Pek biraz emo olmadı ama böyle de güzel oldu bence.
Evde sözcüğünü kardeşim benden daha ağır.
Şöyle etraflara yaydım.
Evimiz düz bir bahçesi var.
Bence böyle güzel oldu ya. Bir de şuraları falan da yapayım.
Annem çok hızlı yürüyor.
Parlak parlak olur.
Bu.
Böyle şey yapalım. Böyle parlak parlak oldu Efe. Nasıl?
Güzel.
Böyle geçelim şuralarda.
Aşağıdaki, aş, aşağıdaki sözcüklerde hangisi zıt anlamı yoktur?
Ee,
Soğuk, öğrenci, acı bir.
şu anda böyle oldu yani.
Öğrenci.
Evet. Şunları da şöyle yapsak mı ya? Aynen. Bunların ne farkı var şunlardan? Hı. Böyle oldu. Ya bir şey ama bayağı iyi oldu. Şu kollarını birleştirmeye karar verdim ben bu arada. Hop, şöyle. Birleştirelim yani bence. Baksana daha iyi oldu lan.
Evet.
<laughs> Çok garip olmadı mı? Oldu. Evet, şuraları da beyaz yapalım.
Atmaca bülbülü nerede görür?
Hop. Ay.
Nerede mi görür? Bülbül neşeyi dalına koy. Neşeli dal. Ne? Meşe dayı.
Meşe. Boş ver.
Ne?
<laughs>
Şe.
Şöyle. Sence nasıl ya?
Da. I, ı, dağı, dağı.
Yaz da.
Dağı.
Bak.
Yazdım. Dağı.
Dalı dalı.
Dalı.
L harfiyle.
Da. I, dalı.
Ha?
Dalı.
Hayır, ben resmime devam etmek istiyorum.
Dalı.
Hayır, video çektiğim için devam edemiyorum resmime. Hayır.